Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Özel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel'in Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi transfer olduğunu iddia edildi arkadaşlar. Son olarak rol aldığı Sen Çal Kapımı dizisiyle hem aşk bulunan hem de yıldız parlayan Hande Erçel'in yeni bir projeyle ekranlara dönüp dönmeyeceği merak konusu oldu. Geçtiğimiz günlerde yakında ekranlara olacak açıklamasıyla hayranlarını heyecanlandıran oyuncu Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisinde rol alacağı iddia gündeme bomba gibi düştü arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.